Herkese merhabalar. Bugün sizlere yılbaşına özel Noel Babalı pasta yapacağım. Hemen tarife başlamak istiyorum. Hadi tarife geçelim. Öncelikle pandispanyamız için altı tane yumurta kullanacağım. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayırmıyoruz. Ve ben iki tane pandispanya yapacağım. Sizler ölçüyü azaltabilirsiniz. altı tane yumurtamı aldım ve mikser yardımıyla yaklaşık iki üç dakika kadar çırpıyorum. altı yumurtalı ölçü yaklaşık yirmi sekiz santim kalıp için geçerli. Ben daha küçük yaptığım için iki tane ayrı kalıba böldüm bu arada. Şimdi çırparken mikserle içerisine şöyle bir çay kaşığına yakın tuz ilave edip yaklaşık bir dakika daha çırpalım. Ve çırpma işlemimizi yaparken içerisine toz şekerimizi yavaş yavaş ekleyerek sürekli çırpıyoruz. Mikseri bu sırada durdurmuyoruz. Gördüğünüz gibi azar azar ekleyerek çırpma işlemine devam ediyorum. Şekerimizi tamamen ekledikten sonra içerisine yine azar azar kaynar su ekleyeceğiz. Yarım çay bardağı kadar kaynar suyu şöyle azar azar ekleyerek mikseri hiç kapatmadan çırpıyorum. Sıcak suyumu ekledikten sonra yaklaşık yedi sekiz dakika kadar mayonez kıvamına gelene kadar çırpmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde iyice kabaracak ve kesinlikle sönmemesi gerekiyor. Böyle mayonez kıvamına geldikten sonra mikserimizi kapatabiliriz. Şimdi kuru karışımlarımızı eleyerek ekleyeceğiz ve üç aşamalı olarak ekleyeceğiz. bir su bardağı kadar mısır nişastası, bir su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu eleyerek üç aşamalı olarak karışımımıza ekliyoruz ve kesinlikle mikser kullanmıyorsunuz bu aşamada. Mikser kullanırsanız eğer tamamen sönecektir pandispanyamız. Bir spatula yardımıyla güzelce dıştan içe doğru çevirerek karıştıracağız. Şimdi birinci aşamayı yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi çeviriyorum. Hepsini aynı şekilde üç aşamalı olarak hamuruma yedireceğim. Benim pandispanya hamurum çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sönmedi. Güzelce karıştırdım. Şimdi ben şu şekilde küçük bir kalıba dökeceğim ve kare bir kalıp kullanacağım. Şimdi yarısını öncelikle bu kalıbımın içerisine dökeceğim. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş derece alt üst ayarına getirelim. Fanlı fırında yapmayın arkadaşlar, bir anda yanacaktır. Ve kenarlarını kesinlikle yağlamıyoruz. Yağlarsanız kabarmayacaktır. Evet, yarısını yuvarlak kalıbıma döktüm. Ben yuvarlak olanı kullanacağım. Kalan yarısını da kare kalıbıma kullanıyorum. Pişip soğuduktan sonra kare kalıbımdaki pandispanyamı streç filme sararak buzluğa kaldıracağım. Şimdi önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında pişireceğim. Fakat öncelikle hava kabarcıklarını almanız şart arkadaşlar. Yoksa güzel bir şekilde kabarmayacaktır. Şöyle bir çubukla güzelce gördüğünüz gibi her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum.
Ve daha sonra fırınıma vereceğim. Pandispanyam pişerken ben de kremamı yapacağım. Kremamı hazır pastacı kreması kullanıyorum. Arkasındaki tarife göre içerisine malzemelerimi kattım ben. Sizler evde kendiniz de krema yapabilirsiniz. Benim kremam hazır. Şimdi kapağını kapatacağım ve pandispanyam pişip soğuyana kadar dolapta dinlendireceğim. Evet, kekim yaklaşık otuz beş dakika kadar pişiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Kenarları hiçbir şekilde yapışmadı gördüğünüz gibi. Bakın açılmalar var. Şimdi uzun bir kürdan yardımıyla içerisine batırıyorum ve çıkartıyorum. Kekimiz pişmiş gibi. Birazdan kekimizi çıkaracağım yaklaşık iki dakika sonra. Pandispanyalarım pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Fırından çıkarttıktan sonra kesinlikle o şekilde bırakmayın. Şöyle bir telin üzerine direkt ters olarak çevireceğiz ve daha sonra hemen kalıbından çıkartacağız. Mutlaka çıkartın, yoksa kekiniz sönecektir ve bu şekilde güzel bir pandispanya olmayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi ben etrafını bıçak yardımıyla çıkarttım. Çok güzel sünger gibi pandispanyalarım oldu. Şimdi tamamen soğumalarını bekleyelim. Soğuduktan sonra üç eşit parçaya ayıracağım. Yuvarlak olanı kullanacağım. Kare olanı buzluğuma kaldıracağım. Pandispanyalarım tamamen soğudu. Şimdi kare olanı streç filme sararak buzluğa kaldıracağım. Buzlukta yaklaşık iki ay kadar saklayabilirsiniz. Şimdi yuvarlak olan pandispanyamı ben servis tabağıma aldım ve mutfak testeremle üç eşit parçaya ayıracağım. Pandispanyamı üç eşit parçaya ayırdım gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyor ve çok yumuşak bir pandispanya. Şimdi en alt katına kremamdan şöyle güzelce sürüyorum. Daha sonra bütün katlarını aynı şekilde kremayla kaplayacağım. En üst katın kremasını birazcık daha ince süreceğim ve kenarlarına da krema süreceğim. Çünkü dış cephesini şeker hamuruyla kaplayacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi ince bir tabaka halinde kremamızı sürelim. Evet, kremamı sürdüğüm pastam çok güzel görünüyor. Şimdi beyaz şeker hamuruyla kaplayacağız önce. Şeker hamurumu açana kadar dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Şeker hamuruyla kaplayacağımız için arkadaşlar öncelikle beyaz şeker hamuruyla güzel görünsün diye beyaz şeker hamurumu açacağım. Onun için altına pudra şekeri serpiştirip şeker hamurumu güzel bir şekilde açacağım. Evet, dışını kaplayacağım şeker hamurumu açtım. Şu şekilde kaldırıyorum ve pastamın üzerine direkt yapıştıracağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi önce bir ölçüyorum. Gayet düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Şöyle kenarlarını güzel bir şekilde elimizle düzeltiyoruz şeker hamurunu ki düzgün görünsün.
Düzgün bir şekilde düzeltelim. Gördüğünüz gibi dış kısmı güzel görünsün diye beyaz şeker hamuruyla güzelce kapladım. Etrafını kestim. Şimdi pastamı yine kenara alıyorum ve üst kısmına Noel Baba'nın şapkasını yapacağım için kırmızı şeker hamurumu açmaya başlayacağım. Yine aynı şekilde şeker hamurumu açmak için pudra şekeri serpiştiriyorum. Nişasta da koyabilirsiniz. Fakat nişastayla ben yapmıyorum. Şimdi güzel bir şekilde açalım. Noel Baba'nın aşamalarını yavaş bir çekimde sizlere anlatacağım. Pastamızın büyük bir çoğunluğu bitti. Şimdi pomponu, bıyıkları, kaşları ve sakallarını belli etmek için şöyle suyla ıslatıyorum bir fırça yardımıyla ve o kısımlarını Hindistan cevizi serpiştireceğim. Daha güzel bir görüntüsü olacak. Benim Noel Baba pastam bitti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim çok güzel bir pasta. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.